Arkadaşlar hoş geldiniz. Instagram'da ilginç bir şey yaşandı ve Cristiano Ronaldo ile Lionel Messi ortak bir post paylaştılar ve Louis Vuitton markasına gerçekten teşekkür etmek lazım. Önlerinde satranç takımı var ve bu ikiliyi satranç takımı ile beraber bir araya getirmişler ve iki tarafta tabii ki düşünüyor. Hamle sırası burada Lionel Messi'de ve bu konum aslında berabere ve bu konum daha önce oynanmış. Belki de satrancın Messi'si ve Ronaldo'su diyebileceğimiz ikili Magnus Carlsen ve Hikaru Nakamura arasında gerçekleşen bu karşılaşma Louis Vuitton'da böyle bir şekilde aslında yansıtılmış masaya ve bu konum daha önce oynanmış ve beraberlikle sonuçlanmış. Böyle bir detay var. Markaya bu P R çalışması için teşekkür etmek lazım. Hem bu ikiliyi bir araya getirdikleri için hem de önlerine satranç takımı koydukları için gerçekten çok değerliydi bizim için. Ben de bu hikayenin anlamını sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyif alırsınız. Bu bilgiyi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşelim. Hoşça kalın. Bay bay.